Günaydın arkadaşlar. Bugün bir günde neler yediğimi çekiyorum. Aslında bu haftanın başında falan başlayacaktım çekmeye. Fakat gıda zehirlenmesi geçiriyorum. Yani henüz tam toparlayamadım. Hatta sabah yediklerim birazcık beni rahatsız etti. Gün içinde daha çok dikkat etmeye çalışacağım. Çünkü pazar günü tatile gidiyoruz. Bugün cuma bu arada. Yani 2 güne gerçekten iyileşmem lazım. Yollarda falan kötü olmak istemiyorum. Yani şöyle diyeyim size, 3-4 gündür sırf haşlanmış şeyler yiyorum. İşte patates, muz iyi geliyor. Annem mücver falan yaptı. Yani baharatsız, tuzsuz, işte ayran, yoğurt, öyle şeyler yiyorum. Yani avokado falan yedim. 6 tane falan ilacım var. Onları bitireceğim. Bitene kadar kullanacağım. Yani ilk gün falan hiç iyi değildim. Hatta Instagram'da çok aktif olamadım zaten. Bakın iyi olmaya çalışıyorum. Gitmeden tatile böyle bir şey çekmek istiyordum. Siz de uzun zamandır istiyorsunuz. Çünkü ben 63 kiloya düştüm. Bu benim için çok güzel bir şey. Ama şu sıralarda hiç düzenli spora gidemiyorum. Tam spora başladım dedim, işte zehirlenme geçirdim. Toparlamak için yine gitmiyorum spora, hani ağır şeyler yapmayayım diye. Gün içinde yürüyüş yaparsam yapıyorum. Onun dışında zaten tatile gideceğiz. Spor yine yarım kalacak diye de gitmeyi düşünmüyorum. İyileşirsem de. Öyle yani. Hatta birazdan tatil için birkaç kıyafet falan hazırlamaya başlayacağım. Valizimi hazırlayacağım. Akdeniz turu yapacağız arkadaşlar. Ama orada kameramı götürmeyeceğim. Yani vlog olarak çekmeyeceğim. Instagram'a birkaç tane böyle reel şeklinde çekebilirim. Yerimiz çok dar olacak. Koşturmaca geçecek birazcık. Böyle kameramı hani nereye koydum, nereye koyacağım, işte çalındı malındı şeyleri uğraşmak istemiyorum. Anın tadını çıkarmak istiyorum. O yüzden telefonumla çekebildiğim kadar çekeceğim. Yani Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hava kasvetli olunca ben de pek böyle motivasyon bulamıyorum. Neyse ama dün mesela 6-7 tane çekim yaptım. Onların editlerini yapmaya çalışıyorum. YouTube'a video yetiştirmeye çalışıyorum. Foça vlogunu falan. Bugün yeni vlog çekiyorum. Yarın da belki vloglayabilirim. Gitmeden böyle bir stok yapmayı düşünüyorum. Hem edit yapacağım hem işte birazcık valiz hazırlamaya başlayacağım. Bu şekilde. Umarım siz de iyisinizdir. Yazın söğüş yenmiyormuş çok da arkadaşlar. Yani bir de en güvenilir, en Bostanlı'nın en meşhur yerine gittik. Söğüş yedik ve evet, pişmanız. Şu kabin boy valizini hazırlayacağım. Umarım sığabilirim.
Ki bence çok rahat sığarım ya. <laughs> Tipim dağılmış bir durumda. Yani yaklaşık belki 1-2 saattir valizle uğraşıyorum. Nasıl sığdıracağım? Hangi kombinleri alacağım? Umarım çok saçma kombinler almamışımdır. Yani sığsın diye böyle küçük parçalar <laughs> tercih etmeye çalıştım. Şu an son hali bu. Birkaç değişiklik yapabilirim belki. Çünkü kapanca benzemiyor. Yani bunu nasıl kapatacağım bilmiyorum. Saat de 3'e geldi arkadaşlar. Birazcık böyle acıkmaya başladım. O yüzden böyle bir protein smoothie yapacağım. Şu an süt içmek ne kadar mantıklı benim için bilmiyorum. Dediğim gibi hala midem rahatsız. Soya sütü kullanacağım. Muz ve protein tozu, bu kadar. 3 malzeme. Hadi muz kurtarıyor ama bu... Hatta bu da. Bilmiyorum, göreceğiz. Instagram'da şimdi yeni Reel'ımı paylaştım. Beni takip etmeyi unutmayın. Saat 6'ya geliyor. Ben acıktım tabii. Şöyle 2 gün öncesinden kalma ayran aşı çorbası var. Nane limon yapıp bunu içiyorum. Şurada da dünden kalan patlıcan, kırmızı mercimek makarnası ve mücver var. Onu ısıttım. İkinci günden merhaba arkadaşlar. Ben banyo falan yaptım. İşte kahvaltıdan sonra gördünüz zaten neler yediğimi. Klasik düne çok benziyordu. Şimdi hafiften acıkmaya başladım. Saat 2'ye geliyor. 2 olmuş hatta saat. Fındık topları yapmıştım. Onlardan biraz atıştıracağım. Dışarıda kafede falan oturmak istiyorum Roma alıp da. Üşenmezsem öyle yapacağım yani. Yarın yola çıkacağım için ananas bozulmaya başlamış. Onu yemem gerekiyordu. O yüzden hem öğlen yemeği yerine geçsin diye böyle laktozsuz yoğurdun üstüne biraz müsli, biraz ananas koydum. 3-4 yemek kaşığı kadar yoğurt var burada. 2 yemek kaşığı da müsli var. Üstüne Hindistan cevizi döktüm. Şimdi bunu yiyeceğim. Şimdi hazırlandım arkadaşlar. Rom'u alıp hem onu gezdireceğim hem de birazcık kitap okuyacağım. Sonra da akşam 11 gibi arkadaşlarımla çıkacağım. Daha doğrusu Kaan ve Deniz'le olacağız. Yani onları tanıyorsunuz. Video çektik beraber. Üstümdekini teyzem hediye almış ambardan. Koyu renk şortla kombinledim. Kitap sığsın diye bu çantamı alacağım mecbur. Uzun zaman önce aldığım cüzdanıma geçtim. Bershka'dan almıştım. Böyle pembe bir şey, çok tatlı. Küçük cüzdanları seviyorum. Her yere sığıyorlar.
Aynen bak şu an gözüktük.
Hi guys. Beklenen üçlü yine karşınızda.
Gaza geldi.
Evet Buse, bugünün kapatışını mı yapıyoruz? Sabah kahvaltıda ne yiyoruz?
Sabah kahvaltıda sucuklu yumurta yiyoruz.
Evet, ben bir şey diyeyim, az önce aklımdan geçiyordu. Canım çekti.
Yarın kahvaltıya mı gitsek arkadaşlar?
Yok.
Hadi.
Ne?
Evet, burada böyle konuşuyoruz. Gitmeyeceğiz aslında.
Ha, gitmeyecek. Ha net.
Tüm influence bu senin normal yaptığı gibi yani.
Aa, ya.
Ya
Yarın sabah kahvaltı
Filozofa gidiyoruz.
arkadaşlar yarın sabah kahvaltıya gidiyoruz Filozofa.
şeye gidelim. Aynen.
Aslında asla gitmeyeceğiz o kahvaltıya.
Net.
Bunu neden söylüyorsun?
Buse tüm videolarında böyle yapıyor.
Yarın sabah kahvaltı avokadolu yumurta yiyeceğiz arkadaşlar.
Mesela Buse yarın şuraya gideceğim diyor, gitmiyor bu arada, bilginiz olsun. Siz sadece size şov yapıyor yani.
Gitmiyor bana.
Ben ne gösteriyorum o zaman gittiğin yerleri?
Boom.
Mesela şey diyor bak işte arkadaşlar yarın Nusret Dubai'ye gideceğiz falan diyor ama aslında Kumrucu Gandhi'ye gidiyor falan filan.
Kumrucu Gandhi iyiyim ya. Böyle bir insan. O yüzden kanala abone olmayıp Buse'yi unfollowluyoruz arkadaşlar.
Kumrucu Gandhi'nin de.
Kumrucu Gandhi'de 3 çeyrek ekmek yiyen çocuk söylüyor bunu.
Evet arkadaşlar lütfen bu senin.
Bu arada Kumrucu Gandhi 3 çeyrek ekmek yiyen adam delikanlı, erkek oğlu
Arkadaşlar
Ege
erkektir yani.
lütfen.
Fitness'ı.
Ege Fitness bugün söylediği şeyi peki hemen.
Ben bunu attım buna.
Düzenli manita yapın.
Aynen.
Evet. Neyse arkadaşlar, şimdilik bitiriyorum, dediğim gibi çok da gözükmüyorum zaten. Görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın diyeyim. Ama <laughs> gözükmüyor. Slenderman gibiler şu an.
Bye bye.
Hoşça kal.